Bakanlık harekete geçiyor. Site yöneticisi olmak için belli standartlar getirilecek. Harcamalar yerli ve milli yazılımlarla elektronik sistemlere aktarılacak. C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Bilal Söyleyenoğlu'nun haberi.
Aidatlar siteden siteye değişiyor. Yani her site dilediği gibi aidat tutarını belirleyebiliyor. Hal böyle olunca vatandaşlar fahiş aidat tutarlarıyla karşı karşıya kalıyor. Ancak artık bu dönem geride kalacak.
Site yönetim sektöründe, tesis yönetim sektöründe bir standartlar yok. Her önüne gelen yöneticiyim diye sahalara çıkıp konutlarda hizmet vermeye çalışıyor. Kafasına göre aidat planlaması yapan kat maliklerini zora sokan yöneticiler, insanlar var günümüzde.
Bu kapsamda site yönetiminde görev almak için belli şartlar aranacak.
Bakanlık duruma el attı ve yakında site yönetimleri ve profesyonel tesis yönetim şirketleri bu işleri yapan yöneticiler denetlenecek. Ülke genelinde kat maliklerimize yaşadığı sitelerde bu süreçten sonra yetkilendirilmiş, statüye erişmiş ve karneye sahip firmalar tarafından kat maliklerimize hizmet verilecek.
Ve sitelerdeki harcamalar. Pek çok vatandaş ödediği aidata karşılık nereye, hangi ödemenin yapıldığından habersiz. Ancak geliştirilecek yerli yazılımla birlikte sitelerdeki tüm harcamalar elektronik sisteme aktarılacak. Sitede yaşayan her vatandaş tarafından görüntülenebilecek.
Milli ve yerli yazılımların bu ülkemize böyle katkıları ve faydaları olacak. Bu yazılımları kullanarak her şeyi veri tabanlarında, bilgisayar ortamında saklıyoruz. Ve banka, kasa banka odaklı çalışan yazılımlar bunlar. Ve bunlar şeffaf bir şekilde herkes tarafından görülebiliyor ve denetlenebiliyor. Bu çok kıymetli bir şey. Yani neyin nereye gittiğini bizler görebiliyoruz.